Sana bir şeyler olmuş, sakın benden saklama. Gözlerine yaşlar dolmuş, anlamadım sanma. Sevda diyorlar adına, gelir her gencin başına. Üzülür ağlarsın, kimse bakmaz gözyaşlarına.
Arzu? Bunlar bizimkiler değil mi? Aa, evet, ne işleri var burada? Yoksa... Bir numara çeviriyorlar bunlar. Gerdanlığın Gülay Hanım'da olduğunu anladılar galiba.
Onlardan önce davranmalıyız.
Hı hı.
Sevda diyorlar adına, gelir her gencin başına. Üzülür ağlarsın, kimse bakmaz gözyaşlarına. Demedim mi ben sana, aşkla oyun oynama? Demedim mi ben sana, düştün tuzağa? Demedim mi ben sana, aşkla oyun oynama? Demedim mi ben sana, düştün tuzağa?
Bak kolye boynunda. İnşallah zorluk çıkarmadan verir.
Sana bir şeyler olmuş, sakın benden saklama. Gözlerine yaşlar dolmuş, anlamadım sanma. Gözüne uyku girmez olmuş, yüzünün rengi solmuş, hiç aramaz sormaz olmuş, çok üzüldüm vah vah. Demedim mi ben sana, aşkla oyun oynama? Demedim mi ben sana, düştün tuzağa? Demedim mi ben sana, aşkla oyun oynama? Demedim mi ben sana, düştün tuzağa?
Bu fırsattır, yürü gidelim Arzu.
Ya vurmayın! Vurma yahu! Karnım acıkıyor! Karnım acıkıyor!
Merhaba.
Ah, siz miydiniz hayatım? <laughs> Merhaba, teşekkürler.
Tebrikler. Sizi şey için rahatsız ettik.
Taktığınız gerdanlık var ya. Bu mu?
Bunu satmakla bir yanlışlık yapmışız. Bu gerdanlık bizim aile yadigarımızdı.
Dalgınlıkla size vermişiz, onu geri vermenizi rica edecektik. Öyle de güzel ki, nasıl ayrılacağım ondan?
Hemen parasını öderiz. Yahut da bize kadar zahmet edin, yeni gelen kolyelerden bir tanesini verelim size.
Pek de yakışmıştı bana ama madem aile yadigarı, sizi kırmayacağım.
<laughs>
Buyurun paranızı.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederiz. Bizi mutlu kıldınız.
Rica ederim. Çok anlayışlısınız.
Aman efendim.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Allah'a ısmarladık.
Güle güle, iyi şanslar.
Güle güle efendim.
Ay, oo, ay, ay, ay,
Oy.
oo,
Ay.
oo, helal olsun çilli fıstıklara be! Harabeye çevirdiler bizi. Of, ulan yangın yerine döndük be!
Ay.
Ay.
Senin bu sivri aklın bir gün bizi eşek cennetine gönderecek.
Sancıları da çatlattık. Abi be! Mazimi hatırlar mıyım ben acaba?
Mazi kalbimde bir yaradır. Bırak şimdi ulan maziyi, istikbalimiz mahvoldu be! Koş, kalk!
Koca elmas bağırta bağırta gitti be.
Köfteler, piyazlar, resto.
Yeter be! Dağıtırım ha bu takımı! İsteyen gitsin arkadaş!
Yo, olmaz. Biz savaşı bırakmayacağız.
Doğru be, bırakamayız. Teker teker harekete geçmek lazım.
Yani?
Yani manisi çabuk kalkın bakalım. Kalkmazsanız bir şey anlatmam.
Kalkıyoruz, kalkıyoruz, kalkıyoruz.
Hadi çabuk!
Gel şuraya uzun eşek, gel.
Höst be, deve!
Maşallah.
Son bir numaram var. Ya yuttururuz, yutturamazsak biz gargara ederiz. Tamam mı?
Nasıl yani?
Uzatın şimdi eşek kulaklarınızı.
Aa!
Dur be, daha bir şey anlatmadım ki.
Anlat hadi.
Ah, Mine! Hapishaneden çıkan biriyle dedem bize mektup göndermiş, bak.
Aç oku bakalım neler yazmış.
Sevgili torunlarım, Şark Güneşi elmasını bulduğunuzda Kumkapı Dülger Sokak 14 numarada oturan kuyumcu Karabet'e götürün. O halinde satamazsınız çünkü. Karabet benim çok eski arkadaşımdır. Ona vereceğiniz küçük bir payla size en güzel şekilde parçalar elması, sevgiler dedeniz.
Ah, yaşadık Arzu!
Evet, hemen gidip Karabet'i bulalım.
Aman tedbiri elden bırakmayalım.
Hadi.
Eğer mektup numaramızı da sökmezse ayvayı yediğimizin resmidir.
Bu yemeğin üstüne de ayvayı gelir ha! Bir de baklava olsaydı!
Onun üzerine de turşu suyu.
Hani nerede, nerede?
Nerede?
Susun, geliyorlar! Sahi mi?
Hadi çocuklar, ortalığı toplayalım, çabuk olun! Aman rolünü iyi kes ha!
Hiç merak etme, benim Ermeni taklidim on numaradır.
Şu rolü ben kesseydim ya!
Hemen be!
Gel, gel lan köfteci, sen ekmek bile kesemezsin, yürü!
Tam artist olacak adammışım ben be! Gel oğlum, gel oğlum!
Buyursunlar.
Bay Karabet siz misiniz?
Ta kendisiyim, ta kendisi, buyurun. <laughs> Vaziyeti coğrafyamdan belli olmuyor yoksam.
Biz şey için gelmiştik.
Kemal babanın torunlarıyız.
Bir emriniz mi var idi?
Hani şu şark güneşi.
Ah so! Ne diyorsunuz, ne diyorsunuz, onlar sizsiniz. Takip edilmediğinizden eminsiniz.
Ha, eminiz.
Ben böyle işlerden korkarım. Haksız mıyım?
Tabii haklısınız. İşte bakın şark güneşi. Onu ancak siz parçalayabilirmişsiniz.
Onu hemen parçalayın, hisseniz hazır.
<laughs>
Konuş ulan konuş! Tutulma ulan kekeme! Konuşsana be kekeme! Konuş! Yemek yese böyle olmazdı.
Şeytan, şeytan! Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi. Lana, lana, pırasa, pırasa!
Tabii galiba!